Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Farm Simulator hırsızlık diyeceğim. Ayıp olacak olmayacak. Tırtıklama videosuna hoş geldiniz. Tırtıklama derken ne yapacağız? Şimdi paranız yok diyelim. Üzülmeyin. Daha kolay bir yolu var. Gidin abi, yanında eken adamlar vardır. Nasıl onlar gerçek olmadığı için buradan hafif bir tırtıklama yapacağız. Şu an gayet iyi durumda. Buraya almamız gerekiyor. Tabi onun için de para gerekiyor. Para için de biraz kredi. Böyle 2,5-3 milyoncuk kadar. Satın al. Bak şimdi. 2 milyon 438. Ben size bunu söylemiştim büyük ihtimalle. Zarar ediyoruz diye. Bir hesaplayalım yine isterseniz. Zarar mı kar mı belli olsun. 2438.195. Tamam. Bunu tam yazdım. Parasını, aldığım parayı. Burayı hasat ettiğim zaman aynı olacak mı? Ulan başlatmamışız. Alt sıfırda açıyorum. Bu arada bakın. Alt sıfırı açtığınız zaman son hızla gidip birden durursanız ürün hasat derken makineniz arıza verir. Bak ben önceden çok arıza veriyordum. Artık arıza verdirmiyorum. Makinenin boşaltmasını bekleyin. İçinde bir şey tıkanıyor büyük ihtimalle, saman alıyor ya. O samanda kalıyor. Samanda kaldığı için de bug'a girip donuyor abi. Bak buraya geldim, bekliyorum mesela burada ben. Boşaltsın, hemen kapatmıyorum makineyi. Hatta çalışmasına bile kapatmanız gerek yok. Tamam, devam et sen baba. Bas baba, bas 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 bas. Gidiyordum buralardan. Videoları bu arada kısa atıyorum, farkındayım. Uzun izlenmiyor. Kısa atmayı deneyeceğim. Bir ay, belki de 2 ay kadar. Belki kısa izleniyordur. Diyerekten tabii ki de. Böyle şöyle bir yandan girersek şöyle nasıl olur? Yavaş yavaş. Çok güzel. Mükemmel. Bunu sona doğru gidelim bir. Kaç ton çıkacak sizce buradan? 3 liradan ortalama 45 50'ye yakın bir şey çıktı. 45 çıkar. Net de 50 çıkmaz. 47 48'de kalır herhalde bu. 48'e yaklaştı. O zaman iyi canım. Yanlış hesaplamamışız demek ki. Tam düşündüğümüz ayarda gidiyor. Bak bu ayara girerken bu arada son hızla girmeyin. Kafayı karıştırıyor. Hani sağ sol yapıyor sürekli.
Bas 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 bas. Şimdi tarlayı alıp sattığımızda eğer ki zarar etmezsek anasını alacağım, tarla koymayacağım. Tarla büyüyor, gene biçiyoruz. Büyüyor, biçeceğiz. Sürekli buraya büyüt büyüt biçeceğiz. Buraya boşalt abi. Sen geç, ben bir daha gireyim buraya. Böyle genişten dönelim. Bak geldim, CTRL W yaptım. Bak oraya saman attık ya, işte o sıkıntı. Şimdi balya makinesi saman aldım. İçinde bütün samanı resetleyecek abi. Bunu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Şimdi balya makinesi aldığı son şeyi resetliyor abi. Yeni modlardan böyle, oyundan böyle bilmiyorum. Bu da aynı zıkkım. Biliyorsunuz şurada büyük tarla vardı ikili. Oraya bir hasat ettim. Ağzımıza etti tarla resmen bizim. 70, 100. Yani 110, 120 civarı bir şey çıkacak gibi geliyor. Boşalt abi hepsini mi? Oh, şöyle de alalım. Bu da kalmasın. Ayıp bir şey. Böyle şuradan şöyle yanlamasına girsek. Şöyle şöyle toplasak nasıl olur? Güzel de oldu. Önce bu köşeye gideceğim ben. Daha sonra ortaya gelirim. Zaten az bir mesafe kalıyor. Da kalmıyor da işte. Yapacak bir şey yok. O da öyle kalsın. Onu da artık dönüşte alalım. Traktör durdu mu? Durmuş. Kötü durum. Onu devam ettirmemiz lazım. Şuraya bir daha gideyim. İşçiye versem gerek yok işçiye gerçi. Bu işçi sala saat dolanır şimdi. 95-96 ton falan çıkacak gibime geliyor. Yani 97 ton çıkar. İşte bu hızı yaparsanız makine arıza verir. Hızınıza o yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Çok hızlı yapmayın. Daha doğrusu gitmeyin. Bak makine boşalttıktan sonra B'ye bastım. Bak basıyorum gene çalışıyor, gördünüz mü? Makine boşaltmadan bak şu an saman aldı içine. Onu boşaltmasını bekleyin. Boşalttı. B'ye basın artık. Ama sonra boşaltmadan B'ye basarsanız işte öyle elinizde patlar makine. Bir satış yapalım şimdi tarlayı bir. Bu tarla. 2438. Aynı para. Oğlum saman topluyorum. Ben niye diğer tarlada öyle bir şey yaşadım? Ha mevsimsel olduğu için. Mesela diğerinde gün değiştiydi. Bunda gün değişmedi. Bunda gün aynı kaldı. Ne var lan orada?
Hiçbirine değmiyor. Orada bir tanesine değiyor. Hayret bir şey ya. Vallahi hayret bir şey. O kadar şey var. Engel var. Hiçbirine değmiyor. Yok bu olmaz. F'ye bas artık. Bas kıza yavrum benim. Bunu depoya boşaltacağız dedim. Depomuz da yok. Silomuz yok ki anasını satayım. Silo olsa silo dolduracağız yavaş yavaş ama silo da yok. Neyse römork vardır. Römorktaki inşallah buğdaydır. Değil. Arpa. Mı yulaf mı? Böyle kalacak o zaman. Yani mantıken kalması gerekiyor. Gözükebiliyor mu buradan? İçinde ne oldu? Evet yulaf var. Hala pislikten kıyılıyor lan. <laughs> Ey yavrum benim be. Traktör saman lazımsın. Bir balya yapacağız müsaitsen. Şu modu bir daha mı denesem ya? Bir daha deneyeceğim ya. Ama sildim büyük ihtimalle onu Fendt'isi. O zaman büyük bir traktör alalım. Ama kiralayalım. Almayalım. Kiralayalım, deneyelim. En yüksek hangisi? 1298 bu gözükmüyordu büyük ihtimalle. Hatalıydı bu. Aa düzelmiş lan. Motorunu yükselt abi. Sadece kiralamaya yeterli para yok. Kardeş bunun günlük kirası kaç para sorma sahip? 200 bin paramız var lan. Vay anasını. Şunu alsak. Kiralasak daha doğrusu. Para yok. Şimdi küçük bir hesabı varsa bu 500 bin falan mı kirası? Peki biz ne yapalım? Dur. Sen dur. Oda samanı alsam mı? Ya şu an samanla işim yok gerçi ya. Almayacağım. Saman depomuzda yok ya. Vazgeçtim. H'ye bas devam et. ESC'ye bas. Gel abi bu tarlaya. Tarlayı da sat. 2438 aynı paranın. Hiçbir şey değişmedi. Tamam. Kazandığımız ne? Hasat ettik. Ürün kazandık. Şimdi peki biz biraz daha borç alsak diyeceğim. Borç limitine gelmişiz. 7 milyon borcumuz var. 3 milyon yakın para var. 3 milyon borç kalıyor. Yani borcu öyle böyle bitirmeye çalışıyoruz şu an. Peki ben bir mod kursam, tarladan direkt toplayıp koyunlara dökme gibi bir şey yapsam nasıl olur? Ben ona bakayım ben bir. Bakmam lazım daha doğrusu.
Şimdi uzaklardasın. Bu arada programda bir sıkıntı var. Bazen ekran kayıt geçişleri olabilir. Dikkat edin ona. Sıkıntı etmeyin yani. O gayet normal bir şey. Modu kurdum. Mod büyük ihtimal benim size verdiğim modlar içinde var ama ben silmişim. Nasıl ettiysem. Hiç haberim yok. 1 milyon 666 milyon. 1 milyon 100 milyon. 1 milyon 300 milyon. Oğlum nasıl saçmalık lan bu? Kaç binmiş? 100 milyon. Bu neymiş? 400 bin. 5 milyon. 1 milyon. Şimdi bak işin rengi değişti şimdi. Dur şimdi. 1 milyon 100 milyon. Yok 1 milyon <laughs> 100 bin 200 bin. Niyetliyiz ya. Beyin biraz yanıyor bazen, kusura bakmayın. 1 milyon 600. Lan bari aldın iyisini al. Benim felsefe o şekilde ilerliyor. Onun oradını. Uzantı ne uzantısı o? Kardeşim. Ha 500 binlik uzantısı o. Tamam 250 binden 500 bin. 5 milyon 2,5 milyondan. Ha, bunu istiyorum. Bu uzun olsun abi. Çeksin ne var ne yok. Buradan altın rengi istiyorum abi ben. Altın vallahi altın olsun. Gold olsun böyle para olsun. Altınımız yok bari bu altın rengi olsun. Satın al. Ananı aradım. Paraya bak. Abi ben o parayı en kısa zamanda çıkarmam lazım. Deli para çünkü. O para bizi bitirir de kurtarır da. Şimdi Fendt de bu arada silmemişim. Modlardan kaldırmışım. Geri modları yüklemek gerekiyor tabi. Yüklersek olur. Yüklemezsek bileceğiniz gibi olmayacak. Onu aldığımızda hepsini toplar mıyız acaba? Büyük ihtimal toplar hepsini ya. Tek değil de iki seferde büyük ihtimal tarlayı bitiririz. Biterse işimize yarar. Oh, bu traktör de biraz eskimeye başladı. Ha dondu lan. Ağaca vurayım mı şuradan? Yok durmayalım. Şimdi ağacımın kırar da. Ondan korkuyorum biliyor musunuz? Yoksa hiçbir şeyden korktuğumdan değil. Kardeşim merhaba. Gold'sun diyoruz. Altınsın. Hayırlı olsun. Yeni makinamız. Hop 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 hop. Bak şu bağırması var. Ciğer sesi o. Ciğer ciğer. Lan oğlum. İlla beni yoracak ya. Sırf şunu yapmayayım diye geçeyim diyorum. Ama yok. Vallahi yok. Kaşınıyor. Diyor ki illa yap abi onu sen diyor. Onu yap.
Şimdi bu arada bu kollar var ya, açıldıkça açılıyor ve hızlı açılıp kapanan bir şey böyle. Böyle küçük küçük görmeyin. Buradan gireceğiz. Hapı yuttuk ya, vallahi hapı yuttuk. Bok var da buradan girdik. Şimdi çıkabilir miyiz? Çıkamazdık. Çık abi şuradan bir yerden çık, yapacak hiçbir şey yok. Geldik en boktan yere girdik. Ve şu an dondu. Vallahi dondu şu an, gitti. Dostlar videoyu bitiriyorum burada. Çünkü oyun gitti kendine gelmiyor. Bir sonraki videoda görüşürüz diyeceğim. Görüşmeyelim. Bitirmiyoruz. Oğlum ne yapalım? Hah, kendine geldi. Bazen gidip gidip gelebiliyor böyle. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama. Yani oyundan sıkıntı ya. Başka hiçbir şey değil abi. Tamamıyla %99.999 sıkıntı oyunun. Lan yeter lan, senden mi uğraşacağım ben? Allah Allah. Ne lan bu lan? Tamam ağaç düşman diyelim de. Kardeşim her şeyin bir limiti olur değil mi? Bir ayarı olur, düzeni olur. Ben şu an diğer yoldan gitsem çok da geçmiştim oraya. Şu an orayı topluyordum hatta. Ama işte Türk aklı kestirmiyorlar diyoruz. Daha bir daha geleceğiz biz herhalde böyle yere. Kurtarma şansımız var mı? C'de sıkıntı var ya. Tamam C'yi kapat abi. C'den vazgeçtim ben. Vallahi C'den vazgeçtim. Gene aynı yola geldik. Allah'ım. Yemin ediyorum aynı yola geldik. <laughs> Kestirme biliyorum abi. Kestirme durun durun. Evet şu an V yapalım bir. Bir de B yapalım mı? Bu araziye erişimin yok. Biliyorum. Allah ben şuraya biçmek için yaptım sana onu. Yeğenim. Niye tıkandın? Bir 6-0 atalım sana ya. Sen kendine gel bir. Yavrum benim be. Ciğeri patlayacak bunun ha. Vallahi ciğeri patlayacak. Aha düzeldi lan. Vallahi düzeliyor. Dur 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 dur. Ciğerci turizm. Ciğerlerimiz alev aldı. Alev aldı.
Ah, dur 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 dur. Bir double yapalım şöyle bir. Oh, içmeye devam. Hatta ben bunu şimdi bitireyim. Sonraki videoda görüşelim. Çünkü donma falan fark ettim ben şu an. Ben bir resetleyeyim bilgisayarı. Kapatayım açayım. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. İşçi bile veremiyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bak videoyu bile bitiremiyorum. Başka ekrana geçmem lazım.